Evet, güzel ahlaktır. Olmaz mı? Niye güzel ahlaktır? Yani ahlakın en önemli unsuru sana iyilik yapana iyilik yapmak değil midir? Yani teşekkür değil midir? Dolayısıyla bize en büyük iyiliği bizi yaratan Rabbimiz yapmıştır. Yani Rabbimiz bizi nimetleriyle perverde etmiştir, kuşatmıştır. Dolayısıyla kulun Rabbine ibadet etmesi onun ahlakının gereğidir aslına baktığınızda. E, ahlak nedir? Kişinin alışkanlık haline gelmiş olan davranışlarıdır. Güzel ahlak diye halkın genel kabulüne mazhar olmuş davranışlara biz diyoruz. Binaenaleyh e, özellikle de Ebu Hanife Hazretlerinin ekolünde diyor ki bir insan diyor hiç ilahi bir mesaj kendisine gelmemiş olsa da, bir peygamber gelmemiş olsa da akıl vermişse ona Cenab-ı Allah, bu aklıyla bütün bu kainatı, evreni yaratan bir güç olduğunu, bir yaratıcı olduğunu bulmak zorundadır diyor. Niye? Çünkü hiçbir şey kendi kendine olmuyor. Her şeyin bir sebebi var. Koca evren nasıl kendi başına olacak? Dolayısıyla bu koca evreni var eden biri var. Elbette e, Allah demesini bilmeyebilir, Allah'ın kudretinden, sıfatlarından, ahiretten haberi olmayabilir. Ama asgari düzeyde teşekkür edeceği, kendisini ve her şeyi var eden birinin olduğunu bilmek durumundadır. İşte bu asgari düzeyde ahlakın gereğidir. Binaenaleyh Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz e, aklın kabul ettiği bu güzel ahlakı tamamlamak üzere gelmiştir. Niye tamamlamak üzere gelmiştir? Bunun anlamı da şu: Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz gelmeden bu ahlak nakıstı, eksikti. Dolayısıyla Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin gelmesiyle tamam olmuş oldu. Nedir o? Dindir aslında. Din ahlaktır, ahlak da din demektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inen ayetlerde el yevm ekmeltu leküm dineküm. Bugün ben size dininizi ikmal ettim. Binaenaleyh e, ahlak ile çelişen hiçbir dini emir yoktur. Yani dinde ahlaksızlık olarak kabul edebileceğiniz hiçbir şey yoktur. Dinin bütün emirleri mahza ahlakın gereğidir. Böyle olduğu için de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz e, son dini ve onun etrafında en mükemmel ahlakı oluşturmak üzere gelmiş bir peygamberdir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitap eden Kur'an-ı Kerim ve inneke la'ala hulukin azim, şüphesiz ki sen elbette büyük bir ahlak üzeresin diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Kur'an tanımlıyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakı Kâbına erişilemeyecek bir büyük ahlaktır. Onun getirdiği din de bu büyük ahlakı taşımaktadır. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberler silsilesinin son halkası olmakla ahlakı en mükemmel temsil eden peygamberlerin son temsilcisi olmakla ahlak namına olabilecek, görülebilecek olan her şeyi en üst düzeyde bizlere haber vermiş ve hayatıyla, yaşantısıyla da örneklik yapmış büyük bir zattır. O kadar muazzam bir şahsiyettir ki Karafi'nin güzel bir sözü var. Diyor ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir mucizesi olmasa onun bedevi bir toplumdan medeni insanlar olarak yetiştirdiği sahabe toplumu en büyük mucizesi olarak yeter diyor. Yani daha düne kadar e, ahlaken çökmüş olan bir toplumdan ahlak timsali bütün dünyaya örnek insanlar yetiştirmiş olması onun ne büyük bir ahlak öğreticisi olduğunu da kanıtlamaya yeter bir hadisedir. Fakat ahlakı dinden bağımsız olarak görmemek lazım. Nitekim tasavvuf dini yaşamanın ruhani boyutudur. Yani dini özünden yaşamak demektir. Tasavvufu tarif eden alimlerimizin pek çoğu onu ahlak-ı kamile olarak tanımlarlar. Yani dinin etek kemiğe bürünmüş halidir ahlak. Yoksa bir insan düşünün, efendim namazını kılıyor, orucunu tutuyor ama her türlü ahlaksızlık var. Buna Müslüman denmez.
Maalesef bugün çok karşılaşıyoruz hocam.
Maalesef çok karşılaşıyoruz demeyelim. Böyle dedikçe e, kötünün de propagandasını yapmış oluyoruz. Biz iyi örnekleri çoğaltmamız lazım. Güzel örnekleri çoğaltmamız lazım. Peygamberlerin hayatını, özellikle de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatını çocuklarına öğretmemiz lazım. Maalesef bizim çocuklarımız Hazreti Peygamber Efendimizin hayatını öğrenerek büyümüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukluğunu, gençliğini, peygamberliğini, onun yetiştirdiği sahabenin örnek hayatını okuyarak büyümüyor bizim çocuklarımız. Dolayısıyla biz bu çocuklara neyi örnek olarak veriyorsak, bir kardeşimiz geldi geçen dedi ki, hocam dedi bizim dedi çocuk dedi geceleri dedi böyle dedi korkuyla zıplıyor dedi. Allah Allah dedim. Ne yapıyor bu çocuk dedim. Hocam işte dedi bir şey yapmıyor dedi. Elinde cep telefonu. Ne yapıyor cep telefonunda? İşte bir takım korku oyunları var, onlarla oynuyor. Bu çocuğa bir okusan üflesen de ne yapacaksan yapsan da İyileşse, vallahi dedim okumayı üflemeyi bilmem ama elinden cep telefonunu alırsan çocuğun gece o korku ve panikle uyanmaları biter. Yani gündüz neyle meşgul olursa insan çoğunlukla rüyalarında onlar e, yaşanır. E biz de şimdi çocuklarımıza neyi örnek olarak veriyorsak, işte rol model olarak neyi seyrediyorlarsa televizyonlarda, dizilerde, filmlerde, ekranda, cep telefonlarında, sosyal mecralarda çocuklar ona göre şekilleniyorlar. Yani at hırsızıyla yatıp kalkan bir çocuktan erdemli bir kişilik beklemek çok yanlış bir şey olur. Dolayısıyla ben çocuklarımızı tenkit etmek yerine, çevreyi tenkit etmek, insanlarımızı tenkit etmek yerine güzel örneklerin çoğaltılması gerektiğine dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Eğer böyle yaparsak güzellik de tıpkı çirkinlik ve kötülük gibi bulaşıcıdır. Ne kadar güzelin adını anarsak, güzelliklerinden bahsedersek o kadar güzellik bize, etrafımıza, çevremize ve bütün dünyaya yayılır. Bu yönüyle de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çokça yaptığı, Cenab-ı Allah'ın bize öğrettiği, ey Rabbimiz dünyada da ahirette de bize güzellikler ver ve cehennem azabından bizleri koru diyerek cümlelerimi tamamlamış olayım hocam.
Allah razı olsun hocam.